Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Murat arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar D L S on dokuz oynuyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar D L S on dokuz arkadaşlar Trabzonspor maçı yapıyoruz arkadaşlar yine. Bugün bayram arkadaşlar, hepinizin kurban bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Nice bayramlar görüyorsunuz hepiniz arkadaşlar. Burada gizli oyuncu var arkadaşlar, yedi yüz otuz beş liraya, yani uygun bir fiyata gizli oyuncu. Açalım, denemekten zarar gelmez, bakalım kim gelecek. Ama otuz iki tane oyuncu sınırım var. Bu Portekizli adamı satayım ben. Sattım. Ve bunu alayım, bakalım ne gelecek.
Big spending team have acquired a new superstar.
Kaleci geldi abi. Yani fena bir kaleci gelmedi açıkçası ya. Ya kaleci hoşuma gitti. Bir de Trabzonspor forması yakıştı ama çok işimi görmeyecek. Ben Uğurcan Çakır'a devam edeceğim kaleci olarak.
No surprise, there's a huge crowd for today's game.
İşte kadromuz yine her zamanki gibi arkadaşlar.
They're going attacking.
Şu başka İngiliz bir oyuncu var. O oyuncunun tipi yüzü hoşuma gitti arkadaşlar.
Free kick is just underway.
Onu Trabzonspor oyuncusu olarak oyuna aldım yani. Eski oyuncusu falan değil ama benim hoşuma gittiği için oyuna aldım. Bu arada Onuachu'nun baskısı var.
Oh, determined challenge there.
Paul Onuachu.
Well intercepted.
Onuachu geçmedi. Burada topu aldık. Sörloth.
Striker's ball.
Pepe Onuachu pas istedi. Onuachu'ya doğru.
He's onside here.
Sörloth pas istedi. Paul Onuachu.
Oh, it's a clear chance. Shoots. Oh, what a finish.
Onuachu.
Into the bottom corner.
Dakika on, Trabzonspor bir sıfır önde, gol Paul Onuachu.
Decisive. And there's a build-up to a great goal. The players have finished celebrating and we're back underway.
Bu arada bir daha Onuachu aldı. Bu kez Pepe'ye. Nicolas Pepe karşı karşıya.
Oh, he's onside here.
Pepe, Pepe, Pepe.
Oh, he must score. He goes for goal. Well-worked goal.
Trabzonspor arada golleri atıyor.
Great finish.
Nicolas Pepe bu kez de.
Fantastic work from the goal scorer and his team. A much-deserved goal. So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game. That's nicely played. He showed a bit too much to the opposition there.
Bu arada Paul Onuachu. Onuachu. Ah, top geçmedi. Sörloth. Sörloth'tan Pepe.
Pepe, is this a goal? It's Pepe.
Nicolas Pepe sert vurdu kaleci. Bu arada Sörloth'un baskısı var. Sörloth alamadı. Bir pas Alexander Sörloth aldı şimdi.
Defenders are looking to the just the keeper to beat.
Sörloth vurdu kaleci. Alexander Sörloth.
Passed well.
Değerlendiremedi karşı karşıya.
Here.
Trabzonspor üçüncü gole yaklaştı. Şimdi Sergen Larsen. Sörloth Pepe alamadı.
And it's a goal kick.
Arkadaşlar size dediğim gibi arkadaşlar her gün her gün video atamam ama şu aralar D L S'den başka atacağım bir içerik yok arkadaşlar.
Launched upfield by the keeper. That's nicely played.
Şimdi D L S yirmi dörtü falan arkadaşlar böyle içerik sorunu yaşadığım zaman arkadaşlar böyle atmak konusunda zorlandığım bir içerik olursa arkadaşlar atarım yani.
It's with the defender now. He is unstoppable with the ball. Oh, determined challenge there. It's with the striker.
Şu an D L S yirmi dört atacağım bir oyun videosu değil.
He loves to go past players with the ball.
on dokuz güzel gidiyor. Kariyerlerimizi yapacağız daha.
Striker's ball.
Feyenoord yapacağım, Real yapacağım, Barcelona yapacağım.
And he stayed onside.
Bu arada Nicolas Pepe penaltı kazanak abi.
He must score.
Ben penaltıdan gol atmak istiyorum.
What a chance!
Umut.
Can he get a shot in?
Hadi lan.
And the referee has pointed to the spot.
Penaltı penaltı.
It's a penalty.
Evet arkadaşlar, benim maç koliğimden bildirim geldi.
Down there, and he's in some pain.
Sörloth golü attı. Maç üç sıfır oldu.
Cut the atmosphere here with a knife.
Umut değil abi, Sörloth. Maç kolikten Sörloth atsın diye bildirim geldi. Sörloth direkten ağlara gitti.
Penalty.
Benim maç koliğim yanlış mesaj vermez.
Neatly won away. Great composure.
Benim maç koliğim yanlış bildirim vermez. Ben ne dedim? Penaltıyı kaçırdık. Durum üç sıfır, Sörloth gol attı dedim ve öyle oldu. Ama çok sert vurduk bak. Kaleci köşeyi bildi. Yine çıkaramadı ama direkten döndü, gol oldu yani. Çok aşırı sert vurdum yani. Kaleci köşeyi bildi ama çıkaramadı yani.
Referee gets the game, and there's the half.
Bayağı sert vurdum yani topa. Ben bu oyunda arkadaşlar penaltılara çok aşırı alışığım yani. Daha önce penaltılardan kaybettiğim çok maç oldu ama ama en çok da kazandığım maç olmuştur.
In the second half. That's good link-up play.
Baker. Ondan Umut. Umut.
He's found an opening, and he hits, and it's hard into the bottom corner.
Şut ve gol. dört sıfır Paul Onuachu.
Let's see a replay of that crucial goal. The referee gets the game going again. Pepe
Bu arada Pepe, ondan Onuachu, Paul Onuachu kaleci.
shoots. Well taken by the goalkeeper.
Arkadaşlar bize bu arada Anthony Nwakaeme geri geldi arkadaşlar. Onun gelmesi de mükemmel oldu arkadaşlar. Ben gelmesini çok istedim arkadaşlar.
And he stayed onside.
Bir de arkadaşlar oyuncu oluştur gelsin.
Great. What a chance.
Bu kez de Nwakaeme'yi oluşturacağım ve bu arada Onuachu bir mükemmel gol daha attı ve hat-trick yaptı.
Shoots. And that's his hat-trick. He's going home with the match ball. Fantastic goal to make up the...
Bak abi şu pozisyona bir bak, mükemmel gol abi, mükemmel gibi mükemmel gol. Bu arada Paul Onuachu.
Oh, determined challenge there.
Onuachu'dan Pepe olmadı.
Quality defending there. Oh, he did really well there.
Onuachu, Nicolas Pepe, Pepe, Sörloth top dışarıda.
Pepe. And it's opened up here. He should have been on target.
altıncı gole yaklaştık.
It's sad to see a player go off injured.
Arkadaşlar bir penaltı daha kazanak mı ya?
Hope he recovers soon.
Gerçi altıyı atak, yedinci gole penaltıdan atarız.
Cleared forward by the goalkeeper.
Bu arada Paul Onuachu'nun pası olmaz. Paul Onuachu, Paul Onuachu, Onuachu gidiyor, Onuachu gidiyor ve golü atıyor.
The assistant's kept his flag down. He's onside. Just the goalkeeper to beat now. And he hits it. Top class finish.
Mükemmel gol.
Great goal there.
Paul Onuachu.
He'll be hoping to add more to his tally now.
yedinci gol penaltıdan yine Alexander Sörloth diye bildirim geldi. Yani ya da öyle mi? Onuachu'nun kaç golü var abi?
Oh, he's onside here.
Onuachu'dan gol mü atak? Yok. Maç kolik yine Sörloth atsın istedi.
He's unstoppable with the ball.
Maç kolik istedi ki penaltıyı Sörloth atsın.
The referee has pointed to the spot. It's a penalty.
Ve bir penaltı daha arkadaşlar maç kolikten bildirim geldi.
Oh, and it's the first card of the day, and it's yellow.
Alexander Sörloth golü attı, durum yedi sıfır oldu.
Surely he'll put this one away.
Bir bildirim daha geldi. Bakalım yanlış mı doğru mu? Bence doğru olacak. Şut ve gol.
Score from the penalty spot.
And he slots it home.
Alexander Sörloth penaltıları atıyoruz.
Great precision. That was really...
Sert vurdu ve golü attı.
The referee gets the game back underway. Passed out wide then.
sekize atak dokuza penaltılar atacağım yine. Umut Bozok gibi Sörloth, Sörloth, onu açıyor, onu açıyor, onu açıyor, al onu, onu açıyor, Allah aşkına al.
Defender regains possession. And now they'll try and break. What a well-timed tackle.
Dur lan ya da sekiz atabilirim bak, zaten maç bitti. Ona şuradan gol atacağım bak.
It's with the striker. He dribbles the ball forward.
Gel. Hay. Eee sizle mi uğraşacağım? Vur şuna. Ah abi.
The keeper's blocked that one.
Olmadı. Ona açıyor dedik, penaltı yapmıyorsunuz. Bari gol atalım ama vurduk, kaleci mükemmel kurtardı.
Oh, determined chip. That's the final whistle. Great display of attacking football today.
Ve maç yedi sıfır bitti, maçın adamı Onuachu.
Oh, fantastic effort from him. Well.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazlası için videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayınız. İzleyen herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Size hayırlı bayramlar ailenizle beraber.